Bugün Marmara ve İç Anadolu sınırlarında kalan çok güzel bir bölgeye geldik. Burası özellikle kızıl geyiklerin popülasyonun çok çok yüksek olduğu bir bölge. Daha öncelerinde de buraya bolca gelip çekimlerini yapmıştım. Bugünkü ilk amacımız fotokapanlarımızın kayıtlarına bakabilmek. Onun öncesinde sabah erken saatlerde çıktık yola. Yolun hemen hemen bulunduğumuz bölgeden bir kilometre geride çok güzel bir sürüye denk geldik. Dört tane dişi olması lazım görebildiğim. Belki daha da fazlaydı ama pek göremedik. Çok kısa da olsa bir çekme fırsatımız oldu. Kısa bir videolarını aldık. Onları da şu an görüntülerde göreceksiniz. Evet, şimdi ilk işimiz dediğim gibi fotokapanlara gitmek.
Evet, şu an fotokapan bölgesine geldik. Daha önce de burada bu çalışmayı yapmıştım. Ee, burada büyük ihtimalle geyikleri ve başka yaban, yabani hayvanları çekmiştir diye umuyorum. Ee, ki yakın taraflarda e, izleri var. Büyük ihtimalle çekmiştir. Birazdan bakacağım kayıtlara. Fotokapanın ne kadar e, önemli bir makine olduğunu görmüş olduk. E, çok rahat bir şekilde ve doğaya zarar vermeden çok güzel görüntüler aldı. Yaban hayatını izledi. Tamamen sensörle çalışıyor. Yani yedi yirmi dört çalışmayan bir makine. E, hareketi algıladığı anda e, çalışmasını başlatıyor. Sadece pil ve hafıza kartıyla bu makineyi çalıştırabiliyoruz. Çok güzel kayıtlar alıyoruz. Yaban hayatını ve kızıl geyikleri özellikle bu şekilde izleyebiliyoruz. Özellikle e, çok güzel ve daha önce de gittiğim bir bölge var. Bu bölgeye gideceğiz şimdi. Eğer ki imkan olursa e, kızıl geyikleri çekmeye çalışacağız. Ortalama bir, yani tabii kar yağışı var. Bu artar azalır bilemiyorum. Hava durumuna göre beklemeye çalışacağız. Çünkü kar yağışı devam ediyor. Belki e, artabilir, azalabilir. Beklemek istediğim süre aslında iki üç saat ayarında. Büyük ihtimalle de görebiliriz. Çünkü geçiş noktası özellikle geyiklerin. Ee, şimdi oraya yolculuk yapıyoruz.
Güme yapmak istediğim bölgeye geldim. E, bu özellikle e, ağacın dallarının arası çok uygun buna. Gizlenmem için çok çok iyi olacak. Şimdi tripodum ve makinamı kuracağım. E, tabii sonrasında da bekleyiş sürecek. Bu biraz uzun bir bekleyiş olacak. Şartlar zorlu. E, dediğim gibi ortalama iki saat veya üç saat bekleme niyetim var. E, hava şartları tabii ki buna izin verirse. Bakalım, başlıyoruz. Kurulumlarımı yaptım. Hazırlıklar tamam. E, açıyı vesaire de ayarladım. E, çok güzel bir nokta. İnşallah e, güzel çekimler yapacağım burada. Çok umudum var. Dediğim gibi iki üç saat bekleyeceğim. Evet, şu an e, çok mutluyum. Çok güzel görüntüler aldık. Ortalama bir saattir bekliyorum. E, az önce bir dişi geyik ve e, yavrusunu çektik. Ortalama iki üç dakika çekmeyi başardım. Sonrasında bizi fark etti. En ufak bir e, çıtırtımızda, sesimizde ve e, kulakları zaten radar gibi oynuyor.
Şu an videosunu izleyeceksiniz. Çok çok güzel bir kayıt oldu bizim için. Şimdi artık toparlanma vakti, dönüş vakti. Çok verimli geçti bizim için. Hem yolculuğun ortasında e, sabahın erken saatlerine denk gelmesi hem de e, kurulduktan sonra çekilmemiz çok çok büyük bir başarı oldu bizim için bu. Çünkü bu yani her zaman e, doğal yaşamda, yaban hayatında e, her zaman denk gelecek bir durum değil. Bazen biz bunu belki yüzlerce kez, onlarca kez yapıyoruz ama başaramıyoruz. E, burada olmaktan çok mutluyum. Çok sevinçliyim. Özellikle geyikleri görebilmek, doğal ortamlarında bunları çekebilmek, bu aksiyonu yaşayabilmek çok güzeldi. Artık dediğim gibi dönüş yoluna geçiyoruz. Ee, şimdilik bizim için bu kadar. Bir sonraki bölümde, bir sonraki programda görüşmek dileğiyle.
Evet, e, sabah burada e, yedi sularında olması lazım. Geyikleri gördük. dört tane saydım ben. Belki daha fazlaydı. E, tam şuradaydı onlar. Şu açık alana çıktılar. Orayı gösterebilirsen. E, evet. Çok aşırı sık bir yer değildi. O yüzden az da olsa çekme fırsatımız oldu. Özellikle e, sabah erken saatlerinde hayvanlar aktif oldukları için, e, gezdikleri, dolaştıkları için görme şansımız, görme ihtimalimiz daha yüksek. Gündüzün özellikle hani öğle saatleri arasında e, tabii görme şansımız bir tık daha kısalıyor. Ama tabii kış ayındayız. E, özellikle geyikler otçul oldukları için e, mecburen e, gezmek zorundalar. İşte çok yüksek kesimlerde kar yağdığında aşağı kesimlere inmek zorundalar ki çünkü otu daha rahat bulabilsinler. O yüzden artık kışın ister istemez geyikler için çok zorlu geçiyor. Çok daha fazla efor sarf etmek zorunda kalıyorlar. Onlar da tabii ki bu şartlarda hayat mücadelesi için kendi nesillerini başka nesillere aktarabilmek için ciddi efor sarf ediyorlar. Ciddi hareket etmek zorunda kalıyorlar. İşte yaban hayatının önemi de aslında burada başlıyor. Ee, biz onları her şartta, her koşulda korumalıyız.